Video çekimi yaparken kullandığınız kamera, kullandığınız ışıklar kadar ekipman anlamında önemli bir şey varsa o da kaliteli bir mikrofon kullanmak. Peki ya uygun fiyata aldığınız mikrofonun sesini kaliteli bir şekilde nasıl işleyebilirsiniz? Bunu göstermeye çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Ben videolarımda kablolu yaka mikrofonu kullanıyorum. Aslında fiyatına göre gayet güzel bir performansı var ama tabii ki o pahalı olan mikrofonların kalitesinde değil. Bu kaliteye yakın bir şekilde işleyebilmek için de Adobe Audition kullanacağım. Şimdi düzenleyeceğim sesi ham haliyle bir dinleyelim. Şu anda duyduğunuz bu sesi Adobe Audition'da düzenleyeceğiz. Şimdi ilk olarak sesten arka fon gürültülerini silmemiz gerekiyor. Bunun için sesinizin olmadığı, konuşmadığınız bir alanı seçiyoruz. Şu şekilde. Ardından şuradan Effects kısmına geliyoruz. Buradan Noise Reduction, Capture Noise Print olarak burayı işaretliyoruz ve programa arka fon gürültüsünün bir örneğini vermiş olduk. Şimdi bunu komple sese işlemesi için kontrol A yaparak sesi komple işaretliyoruz. Ardından tekrar Effects kısmına geliyoruz. Yine tekrar Noise Reduction, alttaki şu kısma Noise Reduction Process kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza bu şekilde pencere çıkıyor. Sizde yüksek ihtimal burası custom değil, default olarak görünür. Şimdi bu ayarlarda arkadaşlar kesin bir şey söylemem yanlış olur. Çünkü herkesin çekim yaptığı ortam, kaydettiği mikrofon farklı olduğu için e, benim verdiğim değerleri girdiğiniz zaman sesi düzeltmekten çok bozabiliriz. O yüzden deneme yanılma yöntemiyle yapmanız gerekiyor sesi dinleyerek. Ben nasıl bir ayar yapıyorum burada onu göstereceğim. Siz de buradan yola çıkarak düzeltmeniz gerekiyor sesi. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi buradaki gürültü azaltma kısmını ben altmış beş ile yetmiş arasında yapıyorum. Eğer buradaki sesi yüzde yüz yaparsam arka fon gürültüsüyle birlikte sesim de kaybolur. O yüzden olabildiğince düşük tutmaya çalışıyorum. altmış beş yeter bana. Şöyle altmış beş yapıyorum burayı. Şimdi bu kısımda arkadaşlar normalde on altı durur. Ben bunu bir tık daha arttırıyorum. yüzde on yedi yapıyorum. Çok fazla yükseltmemek lazım. Şuradaki yüzde altmış beş kısmını arkadaşlar ben yüzde bir yapıyorum. Bunun da sebebi sesin arkasında ufak eko var. O olmasın diye. Ben ayarlarımı bu şekilde yaptım. Buradan arkadaşlar bunu uygula diyorum ve tekrar sesi dinleyeceğiz. Şu anda duyduğunuz bu sesi Adobe Audition'da düzenleyeceğiz. Bana göre gayet güzel. Eğer ayarları yapıp uyguladıktan sonra seste hala gürültü kalıyorsa kontrol shift P yaparak aynı ayarları tekrar uygula diyebilirsiniz. Şimdi bu sesi daha güzel hale nasıl getirebiliriz? Bunun için dört ayar kullanmamız gerekiyor. Bunlar equalizer, normalleştirme, sıkıştırma ve tekrar normalleştirme. Evet, söyleyince kulağa biraz karışık gelmiş olabilir ama bu ayarı bir tıkla nasıl yapabilirsiniz bunu da göstereceğim. Hemen şuradan Effects kısmına geldik. Buradan filter'ı seçiyoruz. Buradan Parametric Equalizer'a tıklıyoruz. Buradan default yerine şuradaki ayarı seçiyoruz. Üstüne tıkladık ve bunu uygula diyoruz.
Ardından tekrar filtre kısmına geldik. Buradan sıkıştırmaya tıklıyoruz ve buradan normalleştirmeye geliyoruz. Bu kısımda arkadaşlar ben doksan beş nokta sekiz olarak kullanıyorum. Siz burada ses tonunuza göre bir sayı verebilirsiniz. Buradan uygula dedim. Ardından tekrar F X kısmına geliyorum. Buradan sıkıştırmaya geldim. Buradan da dinamik işleme kısmına tıkladım. Bu kısımda arkadaşlar benim yaptığım ayarın aynısını yapabiliyorsunuz. Buradan tutup yükseltebilirsiniz. Bu da tamam. Buradan da uygula dedim. Ve şu anda gördüğünüz gibi ses çok arttı. Şimdi bunu düzeltmek için ne yapıyoruz? Tekrar F X kısmına geldik. Tekrar sıkıştırmaya ve tekrar normalleştirmeye geldik. Bir kere tıkladık. Yine aynı ayarı hiç değiştirmeden uygula dedim ve artık sesimiz çok güzel bir şekilde düzenlenmiş oldu. Hemen dinleyelim. Şu anda duyduğunuz bu sesi Adobe Audition'da düzenleyeceğiz. Şu anda duyduğunuz bu sesi Adobe Audition'da düzenleyeceğiz. Evet, gayet güzel. Şimdi arka fon temizleme haricindeki yaptığımız son dört ayarı bir saniyede nasıl yapabiliriz? Bunu göstereceğim. Bunun için arkadaşlar üst kısmından favori kısmına tıklıyoruz ve buradan kayda başlat diyoruz. Kayda başladıktan sonra az önceki yaptığımız dört ayarı tekrar yapıyoruz. dört ayarı da tekrar yaptıktan sonra arkadaşlar tekrar favori kısmına geldik. Buradan da kaydı durdur diyoruz ve karşımıza bu şekilde pencere açılıyor. Buradan kaydımıza isim vermemiz gerekiyor. Şimdi az önceki kaydettiğimiz ayarı bir tuşta uygulayabilmek için bir harf ya da sayı eklememiz gerekiyor. Bunun için ne yapıyoruz? Alt K harfine tıklıyoruz ve bu kısımdan az önceki kaydettiğimiz ayarı buluyoruz. Şuradan favorilere geldim. Az önceki kaydettiğim ayara geldim. Yan tarafına tıkladım ve buraya bir harf ekleyeceğiz. Örneğin ben W ekledim. Buradan OK dedim ve artık klavyede W'ye tıkladığım zaman az önceki ayarlar sese otomatik olarak uygulanmış oluyor. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı, kanalın bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.